Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PK XD'ye gireceğiz. Ben sürekli girdim ama hesabımdan çıktım çünkü bilmiyorum neden olduğunu. Şimdi yeni oyuncuya tıklıyorum. İsmimi de göstereceğim size. Ben ismimi göstermeyeceğim arkadaşlar. Görürsünüz zaten. Bakın. Oyuna başladığınızda size 100 elmas ve kaç? 120 bin altın veriyor. Bence indirmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü Roblox kapandığından beri ben bu oyunu oynuyorum. Roblox'a çok benzediği için. Yani Roblox'a benzediği için ben bu oyunu oynuyorum. Keşke Roblox açılsın. Roblox'un açılmasını isteyenler beğensin. Etek mi giydirsem? Pantolon giydireyim. Tamam, böyle bitirelim. İsmimi göstermeyeceğim. Yazdım arkadaşlar. Tamam. Şarkımızı döndürelim. Bakalım ne çıkacak. Köpek gitti, balonu çıktı. Arcade dansı. Nasıl bir dans bu? Ben bilmiyorum. Arcade dansı nedir? Wednesday'in dansını alsam mı acaba 30 bine? Ya keşke Ceren ablamız bu paketi alabilse ama içinde elmas ve altın var. Jeneratör olduğu için alamıyor. Üzüldüm. Ya da ben ablanın aboneyim. Rahatsızlık için özür dileriz. Ne rahatsızlığı ya?
Ya keşke bunları alabilsem. Acaba şu 15.000 ve şunu alsam mı? Torbacının şu maskesini alacağım. Almayacağım. Çünkü 145.000 param var. Az önce ben ne alsam demiştim. Şu Wednesday'in dansını alacağım. Dance, dance, dance. Arkadaşlar beni 50 abone yapabilir miyiz? Çünkü ben 50 abone olunca PK XD'de canlı yayın açacağım. Bu yüzden abone olur musunuz? 5 saat 12 dakikam kalmış bu paketin bitmesine. Ama bunların hepsi de paralı be. Ücretsiz avatar alalım. Çok zaten. Sihirli okul paketini de alacağım. 25.000. Arkadaşlar ama bunun saçı yok ya. Burada bu saçı takmış. Yüzü de var. Tamam, bunu alacağım. Sihirli asayı almayacağım. Boşuna para gidiyor. Ben de bunu saçı var diye almıştım. Bu büyücü okul üniformasını da alacağım. Boşuna şunu 30.000 para vermeyeceğim. Burada veriyor zaten. Burada Zayla'nın bisikleti var. Onu da alalım. Başka hiçbir şeyini alamıyorum. Orada bir şey vardı. Zayla'nın paketinde. 120'ye. Hem Z Panter varmış. Hani bazıları hep parayla oluyor ya, deliriyorum. Burada alevli kız varmış. Onu alsam mı acaba? Param bitti lan. <laughs> Param bitti. <sighs> Bir de daha yeni uykudan uyandım arkadaşlar ya.
Fıstık o mobilya paketi diyor. Bu neymiş? Ev mi bu? Evse alayım. Allah'ım lütfen ev olsun ya. Burada slot makinesi mobilyası varmış. Almayacağım tabii. Harley Quinn'in şu beyzbol şeyini alacağım. Acaba yeniden mi hesap açsam ya? Of. Oy, arkadaşlar ben bu yüzden yeni hesap açıyorum. Gurme paketi. Ben çok gurme bir insan değilim. Köfte de çok yemiyorum. Ama diğer şeyleri çok yerim arkadaşlar. Özellikle abur cubur. Ünlü Brezilya. Keşke şöyle küçük paralı şeyleri alabilsek arkadaşlar. Ben onları almak istiyorum ama alamıyorum. Niyeymiş? Şunu herkese görüyorum. Kombin yapacağım. Kombin yapacağım ben. Mesela şimdi saçı alacağım. Sonra bak bu ikisi aynı etek. Pantolonu da giydirebilirim. Ama mavi eteği alacağım. Oho, param bitti benim. Bu yüzlerden bunu alacağım. Belki de kuaförde daha ucuzdu. Oo. Param bitti lan. Lin. Eller yukarı, acı hissediyorum. Param bitti benim ya. Oho, bunu da alırsam bitecek. Şimdi danslarımıza bakalım. Ha? Neyse para toplanır gene arkadaşlar. Çünkü bu hediyelerle falan şeyler geliyor.
Ayağım kaşındı. 750. Pardon. Seviye atladım var. Bakın arkadaşlar. Anam. Bakın 1200 elmas verdi. Böyle para kazanabilirsiniz. Bir parça mobilya. Bravo. 3 parça mobilya. Mobilya mı aldım ben? Arkadaşlar bakın buna kanmayın. Çünkü bu hata veriyor böyle yapınca hiçbir şey alamıyorsunuz. Sadece kalan elmasınızla alabiliyorsunuz bir şeyler. Burada mesela benim tıklayayım. Bakın elması. 50 elması düştü. Şimdi arkadaşlardan şuraya kapatayım. Arkadaşlar Ceyhan ablaya istek attım. Bakalım kabul ettim. Hadi. Kombin yapacağım. Ama şöyle market azıcık daha mı gezinsem? Şöyle petlere bakacağım. Neon doğumdan bir tane alsam mı? Yoksa köpek mi alsam? Yok ya. Neyse. Kombin yapalım. Girelim avatara. Nasıl kombin yapacaktım tabii. Şimdi şunu da alalım. Saç olarak şunu alacağım. Üstüme bunu alacağım. Altıma bunu alacağım. Şapka olarak bir şey takmayacağım. Ondan bir şey takmayacağım. Eldiven takmayacağım. Bunu takacağım.
Arkadaşlar arkamız çantamı, pelerin, tokamı. Arkadaşlar ben kombin yapıp geliyorum. Arkadaşlar kombinimi yaptım. Yanıma da böyle bir tane hayvan ekledim. Gruba katılacağım. YouTuber'lar grubu. Keşke grup kurabilsem ben. Ama 10 seviye 10. Bunu tıklayacağım. Gruba katıl. İkinci. Şu kısa profiline bakamıyor. Mesela. Neyse diyelim. Arkadaşlar yoruma yazar mısınız nasıl diğer hesabımıza geçebiliyoruz diye. Çünkü benim bir sürü hesabım var. Hem de. Allah Allah ya. Monsters Lab oynayacağım. Geri bakalım. Ay girmedim. Arkadaşlar ismimi de yazamayacağım. Gelirsiniz. Da, da, da. 50, 100, 150. Nereye gittik arkadaşlar? 50, 50. Ama benim şu an 36 abonem var. Şu an benim 14 abone ihtiyacım var. Lütfen 14 kişi abone olabilir mi bu videoyu izliyorsanız?
Yok, bu olmaz. Bu kapılı yerlerde arkadaşlar. Yani saklanmanız için. Ananı. Daha ilk baştan ya. Çık. Bir. Neyse, çıkın. Arkadaşlar sizin kendi grubunuz falan varsa ben de onlara ekler misiniz? Çünkü ben yabancı şeylerle olmak istemiyorum. Bu neymiş lan? Saçma sapan bir şey. Ben YouTube'dan bakacağım ya nasıl diğer hesaba gidilir. Bak, kaydedilmiş hesap yazıyor. Hesabı kaydet diyorum. Burada e-posta adresinde orada şifre altı karakter şifre oynarlı. Ben nasıl şey yapabilirim arkadaşlar? Dur. Hesabı kaydedeceğim. E-posta. Arkadaş. Yapamadım arkadaşlar. Ben YouTube'dan hemen bir onun nasıl diğer hesaba geçireceğine bakacağım. YouTube'a gireyim. X'te nasıl önceki hesaba girilir. Arkadaşlar nedir o? Bugün nasıl e-posta yok ya. Ne yazdı bu şimdi?
Böyle su olabilir ha. Söyleyeyim. Nasıl peki XD önceki hesabına geçebilirim? Bir hesaptan diğer hesaba nasıl pet geçilir? Eski hesaplarımı inceledim. Depreme yakalandım. Deprem de çok kötü bir şey ya. Neyse gene girelim PKX'ye artık. Ya sıfırdan bir hesap açacağım gene de. Ceren ablaya göre. Ceren ablaya göre ekleyeceğim. Bu neymiş? Sıra Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Diğer videomda sıfırdan hesap açacağım. Görüşürüz.